Genel terimi AN 3n eksi 1 2'ye bölündüğünde kalan 0 demek, mod 2 demek. N artı 2 2'ye bölündüğünde kalan 1. Yani biz n sayısına bakacağız. Burada A9 ve A0'ın A10'un toplamı isteniyor. A9 2'ye bölündüğünde kalan 1 olur. Kalan 1 ise o zaman biz hangisini uygulayacağız? Bunu uygulayacağız. A9'u bulmak istiyorsak n artı 2. Çünkü 9'u 2'ye böldüğümüzde kalan 1'dir. Buradan n yerine 9 yazarsak 9 artı 2'den 11 bulduk. A10'u bulacağımız zaman 10 2'ye tam bölür. 10'u 2'ye bölecek olursak 5 kere 2 10, kalan 0'dır. 0 olduğu için bunu uyguluyoruz. 3n eksi 1 kuralını uyguluyoruz. Burada n yerine 10 yazacağız. 3 çarpı 10 eksi 1. Buradan da 3 kere 10 30, 1 çıkardık 29. Diyor ki bize A9 ile A10'u toplayın. 11 artı 29'dan biz 40 sonucunu buluruz.